Bazen mutfakta daha fazla tezgaha ihtiyaç duyabilirsiniz. Cep mutfakları için harika bir çözüm. Dilerseniz bu alanda yıkadığınız sebzelerin suyunu süzebilir yahut fırından çıkan bir tepsiyi dinlendirebilirsiniz. Ve artık tezgahım tamam. Häfele Mutfak'ta sizin için her şeyi düşünür. Sihirli çözümleriyle mutlu eden Häfele Mutfağı'ndan merhaba. Bugün sizlere hem pratik hem de kolay bir kiş tarifi vereceğim. Ama hamur açmak yerine hazır bir hamur kullanacağız. Kabaklı kişimi yapmak için ilk önce fırın tepsisini zeytinyağıyla şöyle güzelce yağlıyorum. Ve bunu bir fırça yardımıyla eşit olarak her tarafına sürüyorum. Şimdi milföy hamurlarını elimle hafifçe açarak tepsime yerleştiriyorum. Evet, güzelce altını kapattıktan sonra kenarlarına doğru taşırıyorum. Ve bir çatal yardımıyla kabarmaması için milföylerin üzerine ufak delikler açıyorum. Ve artık tartımın altı hazır. İlk önce yeşillikleri doğrayıp hemen içine atacağım. Maydanoz ve dereotu kullanıyorum. Şimdi bu kabın içine beyaz peynir ilave ettim. Ve bir çatal yardımıyla eziyorum. Peynir ezildikten sonra içine yumurtaları kırıyorum. Sütü ilave ediyorum. Galeta ununu ekledim. Şimdi tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu malzemeye doğradığım yeşillikleri ekleyeceğim. Ve biraz tuz ve karabiber. Şimdi bu harcı hazırladığım tabana yayıyorum.
Bir bıçak yardımıyla kabaklarımı halka halka doğruyorum. Şimdi bu kabakları hazırladığım harca düzgün bir şekilde diziyorum. Kabaklarımın tamamını tartının üzerine yerleştirdim. Şimdi rendelenmiş ya da küp kesilmiş peynirleri üzerine ilave ediyorum. Ve son dokunuş biraz sızma zeytinyağı. Ve artık kabaklı kişimiz fırına girmek için hazır. 180 derecede yaklaşık yarım saat pişecek. Gerçekten çok güzel kızarmış ve artık servis için hazır. Mekanlara mutluluk katan Häfele Mutfağı'nda bugün sizler için nefis bir kabaklı kiş yaptım. Herkese afiyet olsun.